Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle un helvası yapacağız. Ben vakit kaybetmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Helvam için öncelikle 1 su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Sıvı yağın üzerine 200 milimlik su bardağıyla 2,5 su bardağı un ilavesi yapacağım. Unla sıvı yağını bir güzel karıştıralım. Unu yağa yedirelim. Bu arada ocağın altı açık, orta ateşte. Yağla unu iyice karıştırdıktan sonra orta ateşte yavaş yavaş unumuzu bir güzel kavuralım. Yüksek ateşte kavurmayın. Yağınız yanar ve acımsı bir tat olur. O yüzden yavaş yavaş orta ateşte ara ara kısarak unu bu şekilde kavurma işlemine devam edelim. Bakın gördüğünüz gibi unun rengi hafif hafif renk değiştirmeye başladı. İlk etapta biraz karıştırmada zorlanabilirsiniz. Ama kavurdukça un kendisini bırakır ve çok daha rahat karıştırırsınız. Güzel karıştıralım. Unda renk değişiklikleri olmasın. Aynı oranda kavurma işlemine devam edelim. Evet, unumuz kavurdukça bayağı bir renk değiştirmeye başladı. Bu şekilde yavaş yavaş un sütlü kahverengini alana kadar kavurma işlemine devam edelim. Bakın rengi bayağı dönmeye başladı. Bu safhadan sonra çok daha hızlı karıştıralım. Bu arada helvanın rengini açık seviyorsanız bu kavurma yeterli ama biraz daha böyle koyu renk istiyorsanız bir miktar daha kavurmamız gerekiyor. Bu safhada ocağı kapatabiliriz. Kavurmanın eşitlenmesi için. Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi helvamızın unu istediğimiz kıvamda ve istediğimiz renge geldi. Hemen şöyle kenara toparlıyorum. Su bardağı şeker kullanacağım. 2,5 su bardağı da sıcak su hemen şöyle kenarına döküyorum. Şekeri sıcak suda burada eriteceğim. Dilerseniz ayrı bir kapta sıcak suyla şekerinizi açabilirsiniz. Kaynatmanıza hiç gerek yok. Lezzet açısından da hiçbir değişiklik olmuyor. Hemen yavaş yavaş unumu suyla birleştiriyorum.
Ezerek, suyla yedirerek unu açtırıyorum. Kaynadıkça suyu çekecek. Bu esnada kısık ateşte olmasına dikkat edin. Suyla buluştururken ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Çok sıcak olduğu için sıçrama yapabilir. Bu şekilde eze eze unu suya yedirerek unu açalım. Bu şekilde şerbetli suyu iyice çektirdik. Bakın unumuz da ipek gibi, kesinlikle içerisinde pütür yok. Ocağımın altını kapatacağım. Biraz da tavamın sıcaklığıyla bu ezme işlemini yapacağım. İnanın muhteşem bir helva. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Hiç katı yağ da kullanmıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, helvamız hazır. Hemen helvamı şöyle yan tarafa topluyorum. Şekil verip servis tabağıma alacağım. Kıymetli dostlar, şekil verirken metal kaşıktan faydalanacağım. Dilerseniz sizler tahta kaşıkla da yapabilirsiniz. Şöyle biraz geniş alıyorum. Tavanın kenarında sıkıştırıp helvamı servis tabağıma alıyorum. Tekrar gösteriyorum. Şöyle düzeltelim. Biraz geniş alalım. Şöyle alttan sıkıştırıp bu şekilde şekil verelim. Bu şekilde tüm helvamız bitene kadar şekil vererek servis tabağımıza alalım. Bakın size şöyle yakından göstermek istiyorum. Kıymetli dostlar, helvamız hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.